Başlayalım.
Aralık'ta bizleri neler bekliyor? Burçları neler bekliyor?
Sevgili koçlar için Aralık ayı son 3 aylarına nazaran çok daha iyi etkilerle iş hayatlarının dengeleneceği, kendilerini öfkeyi yenerek doğru şekilde ifade edecekleri ve kaçırdıkları yarım kalan fırsatları yeniden yakalayacakları enerjileri getirecek. Özel yaşamlarında da gerçekten sevgi ve güven varsa aşkı yeniden kazanabilecekler ve emek verdikleri her şeyin geri dönüşümünü olumlu şekilde alacak sevgili koçlar. Ama öfkeden uzak durmaları ve başkalarının söylemleriyle hareket etmemeleri gerekli. Sevgili boğalar için de ben de boğa burcuyum kızlar. Boğalar özel hayatlarıyla ilgili özellikle ayın ilk kısmında bir takım baskılarla, dışarıdan gelen müdahalelerle, eşin yakınları veya arkadaşlarından kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşasalar da sabırlı davranırlarsa ilişkilerini dengede tutacaklar. İş hayatlarındaysa her türlü zorluğa rağmen başarılarıyla adlarından söz ettirecekler. Önemli yatırımlar gerçekleştirebilip pek çok ilkin altına imza atacaklar. 2017'ye de iyi bir giriş yapacak onlar. Sevgili ikizler, onlar sanırım yılbaşından bu yana en iyi etkilerle karşı karşıyalar Aralık ayında. Fakat yönetici gezegenleri Merkür geri harekette olacak. Ani anlaşmalar, kızgınlıkla verilecek her türlü karar iş hayatlarında da özel hayatlarında da sıkıntılar yaratabilir. İkizler için önemli ilkler gerçekleşebilir fakat onlara tavsiyem özel hayatlarındaki belirsizliği, gelgitleri iş hayatlarına yansıtmamaya özen göstersinler. Aksi takdirde kendi seçimlerinden kaynaklı yanlış anlaşılmalar iş hayatlarında başarı çıtalarını yükseltirken bir anda yerinde saymalarına sebebiyet verebilir. Bekar ve ilişkisi olmayan ikizlerse aşkı dolu dizgin yaşayacakları, doğru insanla yollarının kesişecekleri enerjilerle karşı karşıyalar.
Peki ikizlerden
Evli olan...
Sevgili yengeçler özellikle işleriyle ilgili konularda erteledikleri pek çok projeyi, planladıkları, başkalarından kaynaklanan durumlardan engellendikleri konularda kendilerini ortaya koyabilecekleri, başarılı bir şekilde iş hayatlarında çıkış yapabilecekleri enerjilerle karşı karşıyalar. Özellikle önemli, onların hayatlarında değer gösterdikleri, kutsal saydıkları her şey, emek verdikleri duygusal konularda da iş hayatlarında da kazanımlar olarak geri dönecek onlara. Ve her şeyden önce sağlık sorunları olan yengeçler Aralık ayı ile birlikte hayatlarının ikinci baharını yaşayacaklar. Sadece duygusal konularda değersiz insanları değerli kılmamaya özen göstersinler diyorum onlara da.
Yengeçler.
Aralık ayı boyunca sevgili teraziler, balıklar ve başaklar ve aslan burçları özel hayatlarıyla ilgili bir dönem Sıkıntılı sınavlardan geçecekleri enerjilerle karşı karşıyalar.
Evet. Hı.
2 ay önce de ben yorumlarımda ifade etmiştim. Dikkat ederseniz son 2 ayda boşanmalar, ayrılıklar,
Aynen.
Çok fazla ya.
şiddetli tartışmalar, hiç beklemediğimiz insanlar bile ciddi şekilde yollarını ayırma kararları aldılar.
Yollarını ayırıyor.
Çünkü öğretmen Satürn ve diğer planetlerin sabit yıldızlarda gerçekleşen kavuşumlar ve Balık Başak aksındaki Ay ve Güneş tutulmaları ilişkileri bir dizi testten geçirdi ve haklı olmaya bakıp mutluluktan uzaklaşmak için öfkeye yenilerek ani ve pişman olunacak kararlar alınabilir. Tekrar söyleyelim, sevgili teraziler, balık burçları, başaklar ve aslan burçları ilişkileriyle ilgili ayrılma kararı aldılarsa, bu anlamda yorucu etkilerle uğraşıyorlarsa ani kararlar almamaya
Ayrılık kararı, boşanma kararı alıyorlarsa biraz daha düşünsünler.
bir kere daha gözden geçirmeliler. Çünkü bu dönemde gökyüzünün mesajı bu burçlara çok açık. Mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Egoların çarpışması veya üstün gelme yarışı içerisine girmeden gerçek sevgi varsa, güvene dayalı ilişkilerini başkalarının söylemleriyle yönlendirmemeleri ve kendilerine ait emek verdikleri ilişkilerini sahiplenmeleri noktasında küçük küçük mesajlar veriyor.
Onları
Sevgili aslanlar için Aralık ayı enerjileri bir kere işleriyle ilgili konularda son derece dikkatli olmaları gerektiği noktasında uyarıcı enerjilere sahip. Farklı alanlara yönelme arzuları varsa yeni tanıdıkları insanlardan zararlar görebilir. Geçmişte iş yaptıkları, iyiliklerinin dokundukları insanların yükselen başarı çıtalarıyla, rahatsızlık duymalarıyla haksız eleştirilerin tam merkezinde kalabilirler ve bu onları yapmaları gerekenlerden alıkoyabilir. Dikkatli davranmaları gerekli. Eğitim hayatlarında gökyüzü aslanları destekliyor. Özel yaşamlarında ise Aralık ayı boyunca değer gördükleri, değer verdikleri ilişkilerini sahiplenip kararsızlıkları netleştirip tamam veya devam diyebilmeliler. Sevgili aslanlar için özel hayatlarıyla ilgili konularda seçimleri fazlasıyla önem taşıyacak Aralık ayında.
Aslandan sonra ne geliyor?
Başaklar geliyor.
Başak geliyor.
Özel hayatlarıyla ilgili özellikle evli ve ilişkisi uzun süredir devam eden Başaklar 24 Ağustos'tan bu yana zaten sıkıntılı enerjilerle karşı karşıyalar. Onlara tavsiyem özellikle 15 Aralık'a kadar verdikleri kararların kızgınlıkla alınmamış olmasına dikkat etsinler. Bu sırada evlilikleriyle ilgili yorum yapan, müdahale eden insanlarla da diyalog içerisine girmeden kendi dünyalarına çekilip iç seslerini, kalplerinin sesini adil bir şekilde değerlendirsinler.
Şenay.
Tüm başaklar, bakın Başak'ın ilk 10, ikinci 10 veya üçüncü 10 gününde doğmuş olun. Aynı şekilde balık, terazi ve aslanın ilişkilerle ilgili konularda bu dönem Radikal kararlar almak pişmanlıkları beraberinde getirebilir. Haklıyken haksız duruma düşüp daha sonra aldıkları karardan dolayı üzüntü ve hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Bunun bilinciyle hareket etmeleri gerekli. Çünkü Aralık ayında da gökyüzü bu anlamda onları sıkıştırmaya, bir dizi sınavdan geçirmeye devam edecek. Yani emeklemeden yürümek, yürümeden koşmak yoktur ya. Yaralandıkları ilişkilerini ya iyileştirecekler ya da kendi başlarına kalmayı seçecekler. Seçimleri fazlasıyla önem taşıyor onların.
Yani geri dönüşler de olabilir mi?
Tabii ki olabilir. Sevgili teraziler için bu ay Kasım ayı son derece zorlu etkilerle geçti ama Aralık'ta hem özel hayatlarında hem eğitim hayatlarında rahat bir nefes alabilecekler. Aileye ait geçmişle ilgili yaşanan sıkıntıları duruşlarıyla, sakinlikleriyle, iletişime verecekleri ve gerçek dostların uyarılarını dikkate alarak değerlendirdikleri takdirde içinde bulundukları dar boğazdan çıkabilecekler. Fakat özel yaşamlarıyla ilgili konularda ayrılıklar, sıkıntılar, kendi seçimlerinin dışında eşleriyle ilişkili bir takım mecburiyetlerden yaşanan sınavlarla ilgili üçüncü şahıslarla konuşmamaya özen göstermeli. Yangınlarını da, mutluluklarını da kendi içlerinde yaşamayı tercih etmeli sevgili teraziler. Meslek hayatlarına odaklansınlar. İşleriyle ilgili eleştirileri bir tarafa bırakıp gelen fırsatları akıllıca değerlendirip gizliliğe önem vererek başarı çıtalarını yükseltebilecekleri enerjiler onlarla ilerlerken başka sebeplere, keşkelere fırsat vermeden ayaklarına gelen şansı iyi değerlendirsinler. Kalıcı işlerin altına imza atabilecekleri, eğitim hayatlarında istediklerini elde edebilecekleri enerjiler onlarla ilerlerken başkalarını düşünmekten vazgeçip bu hayatın patronu benim diyerek hareket etsin sevgili teraziler.
Şimdi akrebe geldik.
Evet, geldik sevgili akreplere. Sevgili akrepler özellikle işleriyle ilgili konularda Kasım ayından itibaren devam eden gerek sansasyonel baskılar, emek verip istedikleri şekilde ilerleyemedikleri konularda insanların gerçek yüzleriyle aralığın ilk haftasına itibaren yüzleşmeye başlayacaklar. Başkalarının başarısızlığının kendilerine mal edilmemesi için sezgilerinin sesine kulak verip tepkilerini anında ortaya koyabilmeliler. Aksi takdirde mesleki anlamda bir takım oyunlarla, entrikalarla karşı karşıya kalıp bir şeyleri kabullenmeye mecbur bırakılabilir sevgili akrepler. Onlara tavsiyem, sizler zodyağın en güçlü karakterlerisiniz.
Haksızlığa susmamalı, tepkilerinizi ortaya koymalı, gerekirse kendi isteğinizle işle ilgili baskıları sonlandırmak adına yol ayrımları yapmayı tercih edebilmelisiniz. Özel yaşamlarında ise aşk yoksa, aşka küskünlerse ve ilişkilerinde bir türlü istikrarı yakalayamıyorlarsa önce kendi içlerinde şikayet ettikleri konuları düzeltmeli ve belli belirsiz bir ilişkide kahramanlarsa ilişkiye son noktayı koyacak uyarıyı yapmalı ve ilişkilerini netleştirmeliler. Çünkü 15 Aralık'tan itibaren duygusal konular bekar ve ilişkisi devam eden akrepler için önem kazanacak. İlişkileri özellikle geçmişte yarım kalan aşk hikayeleri küllerinden yeniden doğabilir. Aşk ruhlarını beslerken ondan aldıkları gücü de iş hayatlarında başarılı bir şekilde yansıtabilecek sevgili akrepler.
Devam edelim.
Sevgili yaylar için, sevgili yaylar özellikle işleriyle ilgili konularda yeni tanıdıkları insanlarla güçlü işbirlikleri, güç birlikleri yaparak var olan şartları çok daha iyi hale getirebilecekler.
Devam edelim.
Bu dönemde Güneş onların burcunda ilerlerken özellikle yayın ilk 10 gününde doğanlar, aile içerisindeki sorunları, hukuki problemleri, alacaklar ve finansal sıkışıklıkları çözüme kavuşturacaklar. Girişimci davranmaları gereken bu dönemde Aralık ayı boyunca hiçbir şeyi ertelemeden hareket etsinler. Birinci öncelikleri özel hayatlarına gereken önemi vermek kaydıyla iş ve eğitim hayatları olmalı. Çünkü onların son 2 senesinin belki de en yaptırım gücünü yüksek şekilde ortaya koyabilecekleri enerjiler söz konusu. Diplomasi iş hayatlarında başarının anahtarı olacak sevgili yaylar için.
Hı hı.
Sevgili oğlaklarsa Aralığın ilk 10 günü özellikle işleriyle ilgili konularda yanılgılar yaşayabilir, birlikte çalıştıkları insanlardan zararlar görebilir, ortaklıkları olan o oğlaklara özellikle tavsiyem kendileri denetim içerisinde olmazlarsa maddi manevi kayıplar yaşayabilirler. Her şey kontrolünden çıkıp güvene dayalı ilişkilerde büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Onlara tavsiyem 2,5 sene önce yaşadıkları deneyimleri hatırlamalı, kararlı Satürn'ün disiplin doğasını ortaya koymalılar. Özel yaşamlarındaysa evli ve ilişkisi devam eden oğlaklar kendi yakınlarından kaynaklanan sorunlar yüzünden ilişkilerinde problemler yaşayabilir. Onlara tavsiyem özel hayatlarını adı gibi özel yaşamaya dikkat etsinler.
Hı.
Yakınları dahi olsa mutluluğunu gölgelemeye çalışan hiç kimseye fırsat vermemeleri ve hiçbir savaştan yara almadan galip gelinmez ilkesiyle hareket etmeleri gereken bir aydalar. Bekar ve ilişkisi olmayan oğlaklarsa olmayanı oldurma çabası içerisine girmemeli ve ayın ikinci yarısından önce yeni bir ilişkiye adım atma noktasında acele etmemeliler.
Evet.
Sevgili kovalar, onların özellikle Mars'ın da Kova burcundaki seyri,
Evet. Bir kovamız kaldı, bir de balığımız kaldı değil mi?
evet, son iki burcumuz kaldı.
İki burç kaldı.
Sevgili kovalar işleriyle ilgili konularda aynı anda birden fazla şeyi yapmaya çalışabilir ki bu anlamda başkalarının dolduruşuna gelerek yanlışlar yapıp geçmişte kurtuldukları hukuki zorunluluklarla, sıkıntılarla bu sefer baş edemeyebilir. Kendi söylediklerinin esiri olabilirler. Sevgili kovalara tavsiyem iş hayatınızda başarılı olmak için emek vermeyi tercih etmeli. Başkalarının söylemlerini benimseyip kendinizi çıkmaza sokmamalısınız. Aksi takdirde hem maddi kayıplar hem de itibarınızı zedeleyecek olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama özel hayatları rayına girecek sevgili kovaların.
Hı.
Aşkta en şanslı burç diyebiliriz.
Kova.
Aralık ayı için onlara. Yarım kalan, sıkıntılı olan her şeyin sevgiyle iyileşeceği, geri dönüşlerin, ilişkide yeniden yapılanmaların baş göstereceği güçlü etkiler söz konusu. Eşten ve sevgiliden gelecek maddi manevi faydalar onların karanlıklarına ışık tutacak. Sevgili balıklarsa özellikle aralığın ilk 10 günü iş hayatlarında da eğitim hayatlarında da kararsızlıklara, tereddütlere yenilmemeliler. Yeni yeni fark edildikleri, emeklerinin karşılığını alabilecekleri noktalarda sözlerini yükseltmeleri gereken, girişimci davranmaları gereken enerjileri doğru değerlendirip arkadaşlık ve dostluk kavramındaki o ince çizgiyi ayırt etmeli. Özel yaşamlarıyla ilgili konularda da kiminle, nerede, ne konuştuklarına dikkat edip kıskançlıklarının kurbanı olmamaya özen göstermeliler.